Neye gider gönüllere bir hoş eder, ne gam kaldı ne de keder.
Ya şuraya otursun, şuraya yanaşsın da beraber onu da çekeyim.
Medine'nin sevdasından, gönül onun sevdasından. Yeşil kubbe görünüyor, kevran gelmiş yürünüyor. Yeşil kubbe görünüyor, kevran gelmiş yürünüyor. Ne gam kalmış ne de keder Medine'nin yollarında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında, gönül onun sevdasında. Akan suylar durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Akan suylar durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Ne gam kalmış ne de keder Medine'nin yollarında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında, gönül onun sevdasında. Resulullah bizi çağırıyor, sanki gönül çıldırıyor. Resulullah bizi çağırıyor, sanki gönül çıldırıyor. Ne gam kaldı ne de keder Medine'nin yollarında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında, gönül onun sevdasında. Kabe'nin örtüsü kara, açtın yüreğime yara. Kabe'nin örtüsü kara, açtın yüreğime yara. Bülbül gibi düştüm zara Medine'nin yollarında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında, gönül onun sevdasında. Giden günler geri gelmez, hep bu günler gider kalmaz. Giden günler geri gelmez, hep bu günler gider kalmaz. Çalışmayan murad almaz. Gönül sana demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Dünya boştur demedim mi? Dünya fani demedim mi?
Gelsen gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Gelsen gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Bir gün gelir dört kişinin omuzundan omuzunda, mezarlığa girmemeye çaren mi var? Bir gün gelir mezarlığa gelmemeye çaren mi var? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala Ali Muhammed. Rızallah el Fatiha. Elhamdülillah. İlla mezarlığa gel.